Buraya e, depremde çalışan araçlarımızın tamiri için geldik ekip olarak. E, günümüz devamlı araçlara bakmakla geçiyor. Sırf kendi araçlarımızı, sivil araçlar da dahil olmak üzere işte Ankara Belediyesi, İstanbul Belediyesi kim talep ederse bu şekilde koşturmaya çalışıyoruz. Deprem diye bir ekip kurduk makine atölye olarak. Arızalanan araçlar şefimize veya bir şekilde bize ulaşıyorlar. Bu şekilde e, görüyoruz ve müdahale ediyoruz. Mesela dün süt kuzusu aracı yolda kalmıştı. Ona gittik. Dönüşte basın aracının aracı kalmıştı. Ona da müdahale ettik. Yani gün içinde çok arıza yapıyor araçlarımız. Ama bizim öncelikli amacımız buradaki insanlara bir nebze olsun faydalı olmaya çalışmaktayız yani. Ne, bir şekilde onlar için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Eğer yapıyorsak da ne mutlu bize. Adıyaman, Gaziantep, Kahramanmaraş şu anda her yerde araçlarımız var. Bize telefon geldiği takdirde herkese yetişmeye çalışıyoruz. Adam, Adıyaman, Gaziantep'e de gittiğimiz oluyor gün içinde. Öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanımız Tunç Soyer'den ve diğer buradaki amirlerimizden hepsinden Allah razı olsun. Bir nebze olsun buradaki ihtiyacı olan insanlara koşturabiliyorsak, eğer buradaki insanlara katkıda bulunabiliyorsak ne mutlu bize. Çünkü biz daha önce evimizde yemek yiyemiyorduk. Bu insanları gördüğümüz zaman. Biz de buraya gönüllü geldik. İnşallah faydamız vardır ekip olarak.
Var diye düşünüyorum.